Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda.
Bu gece en hüzünlü dizeleri yazabilirim. Şöyle yazabilirim. Yıldızla yüklü gece. Mavi yıldızlar titreşiyor uzaklarda. Dönerek gökte şarkı söylüyor gece rüzgarı. Bu gece en hüzünlü dizeleri yazabilirim. Sevdim onu. O da sevdi beni ara sıra. Böyle gecelerde duyumsadım onu kollarımda. Öptüm, öptüm uçsuz bucaksız göğün altında. Sevdi beni. Ben de sevdim onu ara sıra. Nasıl sevilmez ki o kocaman duru gözler. Bu gece en hüzünlü dizeleri yazabilirim. Benim olmadığını düşündükçe, duyumsadıkça onu yitirdiğimi. Duydukça geniş, onsuz iyice uçsuz bucaksız geceyi, gönüle düşer dizeler, çimene çiğ düşercesine. Ne yapalım sevgim onu tutamadıysa? Gece yıldızla yüklü, o da yanımda değil. Hepsi bu. Uzakta şarkı söylüyor biri, uzakta. Gönlüm razı değil onu yitirmeye. Gözlerim bulmak istiyor alıp getirmek için. Yüreğim arıyor ama o yanımda değil. Aynı gece beyazlatıyor aynı ağaçları ama biz aynı biz değiliz artık. Sevmiyorum onu artık, bu kesin. Ama nasıl sevmiştim eskiden. Sesim rüzgarı arıyor sesine dokunmak için. Başkasının kim bilir kimin olacak. Öpüşlerimden önceki gibi. Sesi, pırıltılı bedeni, sonsuz gözleriyle. Sevmiyorum, bu kesin. Ama belki de seviyorum. Unutmak uzun sürer, çabucak geçse de sevgi. Böyle gecelerde almıştım onu kollarıma. Gönlüm razı değil yitirmeye. Bu en son acı bana çektirdiği, bunlar onun için yazdığım son dizeler.
Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda.
Evet, sevgili Yeşim Öztürk seslendirdi. Pablo Neruda'nın e, Bu Gece En Hüzünlü Dizeleri Yazabilirim şiiri. Ergin Koparan çevirisi, özellikle belirtelim. Çünkü çevirmenlerin yaşadığı böyle çok sıkıntılar var.
Hı hı.
E, Ergin Koparan'a da selam söyleyelim buradan.
Bu şiirin aynı zamanda üç tane, iki, iki daha beğendiğim çevirisi vardır benim. İşte biri Hilmi Yavuz çevirisi, biri Sait Maden çevirisi. Bu çeviriyi de çok severim. Ee, siz ne dersiniz Neruda ile ilgili?
Vallahi şiir çok güzel. E, Neruda hakkında zaten söylenecek bir şey yok. E, ama benim Neruda ile ilgili ilk aklıma gelen Neruda'nın e, en çok sevdiği e, üç dünya şairiyle ilgili. Ona sordukları zaman üç kişi demiş. Nazım, Nazım, Nazım. E, Neruda'ya, Nazım'a selam olsun buradan.
Evet, aynı şekilde. Peki, yazma meselesine tekrar dönelim. Yazma süreciniz nasıl oluyor? Karakterlerinizi nasıl yaratıyorsunuz?
Bu herhalde e, klişe bir cevap olacak ama her yazarın e, en sancılı süreci. E, ama diğer taraftan da bir kutsiyet var. İşte siz de sorunun içinde geçiyor. Yaratma, bir karakter yaratma <laughs> önemli bir şey.
Hı hı.
E, belki de her yazar e, yazma nedenlerinden bir tanesi de böyle bir kutsiyeti e, bünyesinde barındırdığı için yazma işinin. Ee, dediğim gibi e, yazma süreci sancılı. E, o süreç içerisinde e, genelde ben huysuz olurum, çok huysuz olurum. E, çünkü iki farklı dünya ve e, hiçbir tanesine ait değilsiniz. Bir aidiyet sorununuz var. E, benim genelde yazma sürecim çatı katında küçük bir odadır. Orası böyle bir buğulu bir adadır. Ben oraya gitmek isterim o yazma süreci içerisinde ama diğer taraftan da gerçek dünyada bir statüm, rolüm var. Orada da bulunmak zorundayım. Ee, o ikisi arasındaki gelgitlerle geçer. Ee, iki tarafa da kendime haksızlık ettiğimi düşünürüm. Hem gerçek dünyaya hem o, o işin yukarı kattaki buğulu adaya. Karakterler beni çağırır. Ee, <laughs> gerçek sorumlu olduğum insanlar beni e, çağırır. Benden herkesin beklentisi var. Ee, karakter ortaya çıkana kadar genelde onların peşinden ben kovalarım. İyice böyle canlanıncaya kadar. Ondan sonra onlar canlanınca da tam tersi olur. Onlar bu sefer benim yakamı bırakmaz. Ee, hatta öyle şey olur ki yani e, öyküde olsun, romanda olsun e, yaşadım. Yani e, Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde e, giderken e, karakterlerinden işte bir tanesi yanımda olsa, mesela şimdi çizgi burada olsaydı acaba nasıl davranırdı? Acaba işte Starbucks'ta mı otururdu yoksa pizza mı yemeyi tercih ederdi gibi bir takım böyle kendimce e, yanılsamalar diyeyim, e, onlara da kapıldığım olur. Ama sonunda keyifli bir süreç. E, tabii burada e, Okurun e, genelde e, sanki yazarın karakterleri yazarla çok örtüşen insanlarmış gibi bir e, algısı vardır. E, o tabii e, çok doğru değil. Her şey bir kurmaca. Dolayısıyla yazar karakterlerinin bazı düşüncelerine katılabilir ama bazısında da karşıdır.
Hı hı. Elbette.
Ee, ama neticede ortaya yaratım adına bir şey koymak, karakter de olsa, bir e, konu da olsa güzel bir şey. Bir de roman karakterlerinin, e, hatta roman kahramanlarının diyelim, şimdi o isimde güzel bir dergi de çıktı. Roman kahramanlarının halk kahramanlarından kaderleri itibariyle çok da farklı bir e, durumu yoktur.
Hı hı hı.
Yani iyi roman kahramanları geçmişin iyi halk kahramanlarından da doğar ve hepsinin bir derdi vardır. Bir şey yapmaya, yapmak peşindedir. Yazar da buna vesile oluyorsa çok güzel bir şey tabii.
Evet, peki bu yine yazma süreciyle alakalı sizin kişisel süreciniz dışında bir de tabii gençlerle ilgili sizin bazı düşünceleriniz var önemsediğim benim.
Hı hı. Şöyle e, özetlemeye çalışayım. E, neticede benim de e, üniversitede e, şu anda okuyan bir kızım var. E, ve kızımın kendi çevresiyle, gerek kızım üzerinden gerek e, arkadaşlarıyla, gençlerle eş zamanlı bir iletişim halindeyim. Yazdıklarımla ilgili olsun, onların edebiyat hakkında düşünceleriyle ilgili olsun. Ee, şu anda işte bazen bana da soruyorlar, e, bizi bekleyen ne, yazmak isteyen var, türü ne olursa olsun hiç önemli değil. Ee, ben de diyorum ki e, kanter gözyaşı. Şimdi bunu <laughs> tabii şaka. Herkes bunu söylüyor. Ben bunun dışında onlara bir şey söylemek istiyorum. Bütün, ben çünkü söyleşilerde de karşılaşıyorum. Yazarlara soruluyor, şairlere. İşte kanter bu çok böyle yokuş, işte çok okumanız lazım, çok yazmanız lazım. İşte kendi yazdıklarınızı yırtıp atacaksınız, unutacaksınız. Şimdi herkes Kafka gibi cesaretli değil. Öyle yazdıklarından kolay vazgeçemez. Ee,
Hatta siz şey diyorsunuz, onu mutlaka burada belirteyim, ben çok seviyorum onu. Yani herkes Dostoyevski okumak zorunda değil yazar olmak için diyorsunuz.
kesinlikle, kesinlikle. Burada ben e, şunu kastediyorum. Önce e, yazmaya soyunan insanın e, bir umudu olması lazım. Yani bu kanter gözyaşını kabul etmediğim için, çünkü umut su neticede. Suyla hepsi yıkanır. Siz kanı da gözyaşını da her şeyi temizlersiniz. Teri de temizlersiniz. Dolayısıyla önce umudu olması lazım gençlerin.
Hı hı.
Ve de burada e, Dostoyevski lafına geleceğim. E, şimdi çok okumak, çok yazmak tamam da bence bilinçli okuma ve bilinçli yazma yapmak, kendini bu şekilde disipline etmek e, yazar adayları için çok çok daha önemli. Yani şimdi herkesin, e, her şairin divan şiiri, bana belki şimdi <laughs> kızacaklarını isim isim de tahmin ediyorum. Divan şiiri okumasına gerek yok.
E, her roman yazanın e, Dostoyevski okumasına gerek yok. Kendini hangi metne, hangi türe yakın hissediyorsa onunla ilgili bir öncelikler listesi yapıp en çok okunanları değil, en çok yazılanları değil, en çok satanları değil, kendine göre bir öncelikler listesi yapıp ona bağlı kalıp kendi içinde bir disiplin oluşturup o okuma ve yazmalarını yapması lazım. Şimdi e, polisiye e, bir türde bir e, eser vermek isteyen e, bir arkadaşımın Ahmet Ümit'i okuması lazım, Agatha Christie'yi okuması lazım. E şimdi bu anlamda e, Dostoyevski'yi okumaması çok bana göre çok fazla büyük bir kayıp değil.
Aslında keşke vakti olsa da her şeyi okuyabilse insan.
Tabii ki, tabii ki bu Dostoyevski okumayın anlamında değil.
Ee, tabii, tabii.
Siz anlıyorsunuz herhalde benim nedenim. Şimdi <laughs> insanlar da Rus klasiklerine karşı değilim bilakis.
Bütün klasikleri okuyalım elbette.
Dostoyevski de benim en sevdiğim yazarlardandır. Ama burada e, öyle şey söyleniyor ki gençlere, işte bir divan şiiri külliyatını bitireceksiniz, ondan sonra halk şiiri, ondan sonra işte e, Nazım, işte toplumcu şiir, ikinci yeni. Şimdi e, bu kadar e, büyük bir e, külliyatı korkutucu bir şekilde onların önüne koymamak lazım. Bu e, roman ve öykü için de aynı şekilde. Tabii ki çok önemli kilometre taşlarının e, okunması lazım. Ama burada bence gencin, yani yazar adayının e, öncelikle yazınsal hayatın içine girmesi lazım. Bu işte bir öncelikler listesi oluşturmalı.
Hı hı.
Artı söyleşileri takip etmeli. E, mümkün olduğu kadar o ilişkileri hatta kurmalı. E, şairlerle, yazarlarla e, o ilişkileri tesis edip e, daha sonra bu okumalarla, bilinçli okumalarla kendini zenginleştirmeli.
Elbette dergiler var tabii.
Dergileri tabii takip edilmesi lazım. Burada e, mesela yazarlık, yaratıcı yazarlık kursları çok önemli.
Evet.
Şimdi e, gerçi ben kurs lafına çok e, bu çalışmalara katılmış birisi olarak karşı e, birisiyim. Terim olarak kursa. E, atölye. Yani şimdi kurs deyince e, insanlarda yanlış algılamalar, özellikle gençlerde yanlış algılamalara sebep oluyoruz. E, diyor ki ben o kursa gideceğim, kurs bitecek ve ben yazar olacağım.
Hı hı.
Çıkacağım, yazacağım. Şiir de yazarım, öykü de yazarım, roman da yazarım. Artık ben sertifikalı bir, başarılı bir kursiyerim, bitirmişim kursumu.
Ve kursun yapısında bir öğreticilik durumu var. Bir öğretmen olması gerekiyor zannediyorum, değil mi?
E, tabii ki şimdi çok doğru.
Kurs dediğimiz zaman. Ama hangi yazar, şair hani?
Yani onları da öyle bir sorumluluğa itiyorsunuz.
Evet.
Dediğiniz çok doğru. Yani şimdi siz kurs deyince oradaki genelde bunu yazarlar bu çalışmaları yapıyorlar ki kesinlikle bana göre de yazarların yapmasında çok büyük yarar var. Kendi deneyimlerini de e, o çalışmaya katılan, o gruba katılan insanlarla paylaşmaları açısından, ama siz onlara da bir e, baş öğretmen e, misyonunu yüklemiş oluyorsunuz. Yapılan şey bir atölye çalışmasıdır. Dolayısıyla e, bu atölye çalışması içinde orada Bunu zaten bir öykü kitabımda, e, Yaratıcı Yazarlık Kursu adı altında öykü kitabımda bel, bel, belirtmiştim.
Evet, hemen göstereyim ben. Şöyle ilk kitabınız.
E, oradaki e, Sinan Çolpan e, kursta, kurs, Yaratıcı Yazar Kursu'nun e, hocası olarak kendisinin böyle bir misyonda olmadığını, bu kursa katılan herkesin de bir yazar olmak e, zorunda olmadığını e, belirtiyordu. Bana göre de e, doğru olan bu. Zaten orada yapılan şey aslında metinlerin e, çeşitli e, simüle edilmesi, parçalanması, e, yani bir kurstaki bir e, pek müf, e, müfredatına sığmayacak şekilde ortak bir grup çabasıyla, e, paylaşımlarıyla değişik bir takım e, sonuçlara ulaşma.
Evet, verimler, sonuçlar. Atölye denmesi gerekiyor yani bu durumda.
Herkesin e, bir şey. Bana göre bana göre atölye atölye daha sıcak bir kavram.
Evet. Evet. Peki bu atölye meselesine hemen yine vakit daraldı. iki üç dakikamız kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öncelikle bir şey belirtmek istiyorum Dünya Şiir Günü ile ilgili ama bu yeni çıkan kitabınızı bir gösterelim.
Hı hı.
Aşkın Haçsız Seferi diye. Ve bu kitapla ilgili ne söylemek istersiniz? Çünkü burada bir e, şey var.
Ee,
Anlat, e, bu şimdiki zamandan başlıyorsunuz, geçmişe doğru gidiyorsunuz.
hı hı.
Arkasından tekrar geri geliyorsunuz. Bir parçalı anlatım söz konusu değil ama.
Evet, zam, zaman yok. Orada e, klasik anladığımız anlamda e, bir e, geri dönüş veya flashback diye e, adlandırdığımız bir şey yok. Daha geniş bir, e, daha çok bu kriz V'lerine benzer bir <laughs> şey var, zamansal bir kurgu var. O kitapla ilgili e, söyleyeceğim şey tabii ana teması izlek olarak aşkı ele alan bir şey.
Aşk. Hı hı.
E, Biz şu anda duyarsız bir e, insanlık olarak duyarsız bir dönemden geçtiğimiz e, düşüncesindeyim. E, ana fikir olarak o kitabın e, böyle bir hoyrat bir şekilde e, duyarsız sulara sürülmeye çalıştığımız, çalışılan bir ortamda aşkın hala mümkün olduğu, aşk var. Yani bu bir realite ve e, bütün bu duyarsız ilişkiler çağında da